Ve şunu da üzülerek ifade etmek isterim. Çünkü köklü bir parti olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu genel başkan tarafından bu hale düşürülmesi de Türk siyasi hayatı açısından üzücüdür. P K K'ya ya da terör örgütlerine karşı kullanmadığı dili çeşitli toplum kesimlerine ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesine karşı kullanan bir üslup sergiliyor. Bütün bu çerçeve açısından e, bakıldığında neden bütün bir etrafımızda Türkiye'ye hasım olanların kullandığı dili kullanarak silahlı kuvvetleri ve komuta kademesini hedef aldığı bizim açımızdan açıktır. Şimdiye kadar silahlı kuvvetlerin yaptığı bu operasyonları, çeşitli coğrafyalarda gösterdiği varlığı ya da teröre karşı mücadelesini güçlü bir şekilde öven, sürekli bir şekilde gündemde tutan bir tutumuna rast gelmedik Sayın Kılıçdaroğlu. Ama bunun yerine başka şeyler gördük ve bunlar karşısındaki sessizliğini izledik. Kendisinin genel başkanlığı dönemi içerisinde silahlı kuvvetlerin demokrasiye bağlılığından, anayasal düzene bağlılığından rahatsız olan bir takım açıklamalar kendi milletvekillerinden yapıldığı zaman buna karşı sessiz kaldı. Bir milletvekili çıkıp da Türk ordusuna satıldı dediği zaman Kılıçdaroğlu'ndan buna karşı bir ses gelmedi. Herhangi bir eleştiri gelmedi. Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kabiliyetlerini ve ateş gücünü artıracak milli imkanlar geliştirilirken bütün bunlar karşısında bu milli imkanların geliştirilmesine dönük zeminlere karşı en yıkıcı sözler yine Sayın Kılıçdaroğlu'ndan ve arkadaşlarından geldi. Sayın Cumhurbaşkanımız o konuşmasında tek tek bu atılan iftiraların yalan olduğunu, tek tek söylenen sözlerin hiçbir şekilde geçerliliğinin olmadığını o gün oradaki törende ortaya çıkan ve silahlı kuvvetlere yeni imkan ve kabiliyetler kazandıran teslim töreninde ifade etti. Bunun üzerine Kılıçdaroğlu'nun çıkıp da şöyle bir cümle kullanması. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin komuta kademesinden bahsederken Orta Doğu'nun bol apoletli generalleri gibi demesi utanç vericidir. Ve bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne destek veren, gönül veren vatandaşlarımız tarafından ve milletimizin tamamı tarafından kınanacaktır.
Eğer bol apoletli bir Orta Doğu zihniyeti gibisinden gönderme yaptığı şekliyle söylüyorum kendisine. Bir zihniyet arıyorsa kendi siyasetine bakmalıdır. Silahlı Kuvvetlerin ve Silahlı Kuvvetlerin kurmay heyetinin dünyadaki ordularla da mukayese edildiği zaman askeri nitelikleri herkes tarafından, askeri kabiliyetleri, donanımları herkes tarafından takdir edilmektedir. Bu kadar çok coğrafyada bu kadar misyonu yerine getirirken biz bu rahatsızlığın neden kaynaklandığını biliyoruz. Geçmişte kendi partilerinden yapılan açıklama şöyleydi. Ordu niye siyasete karışmıyor? Ya da ordu niçin siyasete karışmayarak eskisi gibi geçmiş zamanlardaki bir takım askeri bürokrasi içerisinden çıkan vesayet girişimlerine yönelmiyor gibisinden eleştiriler geldiğinde, üstelik bu eleştirileri yapan kişilerin bazıları Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekili olarak aynı zamanda anayasa hukukçusu sıfatını taşıyordu. Bunlara ses çıkarmıyorlardı. Çünkü bu zihniyet açısından demokrasiye bağlı, emir komuta zincirine bağlı, anayasal düzene bağlı, milletin emrinde olan bir ordu istenmeyen bir şey. Bunlar açısından istenen, arzu edilen şey vesayet girişimleri açısından manipüle edilebilir. Siyasette kendilerinin bir araç olarak kullanabileceği bir askeri bürokrasidir. Türkiye'de millet iradesi temelinde, demokratik düzen ve anayasal düzen temelinde konsolidasyon sağlandıkça Cumhuriyet Halk Partisi'nde rahatsızlık ortaya çıkmaya başlamıştır. Dünkü açıklaması da Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu rahatsızlığın bir ifade biçiminden başka bir şey değildir. Kendisinin bu açıklamasını şiddetle kınıyoruz ve bütün bu onun sözlerini milletimizin takdirine sunuyoruz. Bir kere daha terörle mücadeleden tutun, dünyanın çeşitli yerlerinde ortaya koyduğu barış misyonlarıyla Cumhuriyet tarihinin en yoğun dönemlerini, istiklal mücadelemizden sonra sahadaki en yoğun e, faaliyetlerini ortaya koyan, en yoğun varlığını gösteren silahlı kuvvetlerimize teşekkür ediyoruz. Komuta kademesine, kurmay kademesine, kurmaylarımıza, aynı şekilde Mehmetçiğin her birine buradan şükranlarımızı sunuyoruz. Selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Bir kere daha silahlı kuvvetler dünyanın çeşitli yerlerinde bu faaliyetleri yürütürken ve bu güçlü mücadeleyi verirken terörle mücadele başta olmak üzere Türkiye'nin Ana muhalefet partisi genel başkanı sıfatını taşıyan bir siyasetçinin bu derece vizyonsuz bir şekilde bu şekilde hedef almasının son derece vahim olduğunu, bunun normal bir siyasi değerlendirme içinde ele alınamayacağını, bunun başka bir manaya geldiğini ifade ediyoruz ve şu soruyu bir kere daha soruyoruz. Terör örgütlerine söyleyemediğiniz sözleri çeşitli toplum kesimlerine ve Türk Silahlı Kuvvetlerine söylüyorsunuz. Bunun sebebinin de ne olduğunu herkes biliyor.